Merhabalar Acryptorium takipçileri. Yeni bir airdrop'la tekrar karşınızdayız. Ee, MUSKSWAP airdrop'uyla. Ee, şu anda katılan herkese, e, katılan herkese yirmi milyon Musk verecek. Ee, değeri otuz dolar. Ee, ve referansınız başına e, kırk milyon Musk hediye edecek. O da altmış dolar arkadaşlar. Ee, Aralık otuz birde airdrop'umuz son buluyor. Daha sonrasında da e, tokenları da açacaklar. Tokenlar e, Ocak birde açılacak. Şu anda tokenlarda kilit var ve Ocak birde açılacak arkadaşlar tokenlarda kilitler. E, videonun altındaki airdrop bot linkine e, tıkladıktan sonra bu ekran gelecek. Bu ekranda start'a basıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tekrar bir bilgilendirme geldi. Burada dört tane satış yapıyorlar. dört I D O satışları var arkadaşlar. Ee, şu anda son I D O satışındalar. Her zamanki gibi Elon Musk'ı e, onurlandırmak adına yapılmış bir N F T para. <laughs> E, yalnız N F T paraları tutmanız, elinizde tutmanız çok iyi. E, burada gördüğünüz gibi must join our demiş. E, yani must zorunluluk belli, zorunluluk kipidir e, İngilizce'de. Bu kanalların hepsini takip katılmak zorundasın diyor. Zorunluluklarımızı yerine getirelim. Bugün videolarda aksırıp tıksırıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın, biraz hastayım. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, dört kanala da katıldık. Getting started diyoruz. Daha sonra bize bir Kaptaka kodu veriyor. Kaptaka kodunu giriyoruz arkadaşlar. Büyük küçük harfe dikkat edin. Evet, Kaptaka kodunu gönderdik. Evet arkadaşlar, burada next tuşuna basıyoruz.
I'm sure you'll love this beautiful island with so
Next tuşuna bastıktan sonra üç kanaldan birine üye ol, üç kanala üye olmamız istenmiş. Zaten üye olduk. Join. Üye olmadığımız kanallarda çıkabiliyor. Continue diyoruz bunu yaptıktan sonra. B E P yirmi adresimizi istiyor arkadaşlar. Trust Wallet veya MetaMask wallet'larınızdan B E P yirmi adreslerinizi alıyorsunuz. Smart Chain olan adresi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, airdrop'umuza üye olduk. Balans tuşuna bastıktan sonra, balans tuşunuza bastıktan sonra arkadaşlar, yani gördüğünüz gibi Your Airdrop Balance yirmi milyon mask, bunu gördükten sonra arkadaşlar Withdraw tuşuna mutlaka basın. Withdraw tuşuna bastığınızda ödemeyi kabul ediyorum ya da ödemeyi yap anlamlarına geliyor. Ondan sonra e, bu işlemi tamamladıktan sonra da airdrop'umuz tamamen bitmiş oluyor arkadaşlar. Yeni bir airdrop'ta görüşmek üzere. Tekrar iyi günler diliyorum.